Birçok yazışmanın tümünün elle yapıldığı bir dönemde Osmanlı kayıtları hala şeriye sicilleri mirasların nasıl dağıtıldığını vatandaş bazında tek tek bize bugün aktarıyor. Ve bugün bütün bu teknolojik imkanlarla hala ne kadar vatandaşımızı kaybettiğimizi net olarak söyleyebilecek durumda değiliz. Bunun ayıbı devlet haysiyetini ve kurumları yerle bir eden bu iktidarın üzerinedir. Merkezi yönetimle yerel yönetim el ele vermezse, dayanışma halinde olmazsa o şehre herhangi bir şey gelmez. Hatay'a geldi mi? Bak şu anda Hatay garip kaldı, Hatay mahrum kaldı. Peki Hatay garip kaldıysa sorumlusu kim? Sayın Cumhurbaşkanı sorumlusu kim? Yani şunu mu demek istiyorsunuz? Yerel seçimlerde bize oy vermezseniz ve bizim gösterdiğimiz adayı seçmezseniz biz sizin yıkılan evlerinizi yapmayacağız, size kaynak aktarmayacağız, öyle mi? Siz sabah haberi aldıktan sonra günlerce neredeyse iki gün, üç gün askerimizin, güvenlik birimlerimizin alana inmesi için talimat vermemenin su, e, suçluluk duygusunu hissetmiyorsunuz. Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Özhaseki'nin bir beyanatı düştü. Diyor ki, biz kırlarda evleri teslim ettiğimizde yeni evlerine geçenler e, vatandaşlarımız ölüsü yoksa, bakın ifade aynen böyle, ölüsü yoksa mutlulukla diyorlar ki biz barakalarda yaşıyorduk, devlet bize villa verdi. Ya Allah aşkına yas günü söylenecek söz mü bu ya?